Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. 18 ve 24 Aralık arasına niyet aldım. Haftanızda neler var? Eğer hazırsanız başlayacağız hemen yorum yapmaya. Yukarıdaki bir görüntüden başlayacağım sizler için. Şöyle güzel bir kedi yatmış. Kedi bir yerleri seyrediyor şekilde çıkmış. Bu seyreden kedi tabii hani size zarar dokunacak bir üçüncü şahıstan bahsetmeyeceğim. Aslında bu hani böyle tavanında çıktığı için, hani üst tepe noktasında çıktığı için sanki böyle yeni fikirlerle haftaya böyle donanımlı şekilde başlayacaksınız demek. Ya da bir durumdaki artık gerçeği göreceksiniz demek. Zorlu bir başlangıç yapacaksın. Ama bu zorlu başlangıcın içi, burada bir yol var. Tertemiz şekilde çıktı. Pırıl pırıl şekilde çıktı. Başlayacağın şey her neyse, bu sağlığın adına olabilir diye düşündüm. Çünkü çok aydınlık. Belki işte bağımlılıklarınız varsa onlardan kurtaracak bir adım atacak olabilirsiniz. Ama tabii sağlığınla ilgili olabilecekken içinde şöyle güzel bir balığın olması, başlayacağın şeyde kısmet kazanacaksın, kısmetli olacaksın demek diye düşündüm. Buradaki kedi de böyle yatmış masum masum etrafı seyrediyor. Hemen şurada da bir görüntü var. Buradaki de sanki kuyruklu bir horoz görüntüsü olarak çıktı. O kadar güzel ki. Şimdi kalbinizi delen bir görüntü var. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama kalpte derin bir hani derinleşen bir durum. Bazı sıkıntılar, yorgunluklar ya da işte yapamadıkların, yaptıkların bir şeylerinin üzgünlüğü var. Bir şeylerin üzgünlüğü var. İşte o kalbi temize çekecek, o yaptıklarının belki telafisini yapabileceğim bir hafta olacak. Horoz aslında güzel, hayırlı bir haber anlamını taşıyor. Evet, burada böyle bir anlam taşıyan bir görüntü var. Kalbe binmiş bir kişi yolculuk yapmak istiyor. Size doğru bir çekimi başlamış olan bir insan. Sizinle görüşmek isteyen, evhanenize yakınlaşmak isteyen biri var. Bu belki kalpten sevdiğiniz bir arkadaşınız, bir dostunuz, belki çocuğunuz, belki de işte sevgiliniz, artık eşiniz de olabilir uzakta, bilemiyorum. Sanki böyle kalbin üzerine binmiş, yolculuğu sizin tarafa doğru başlamış gibi. Yani bir şeylerin planı da yapılıyor olabilir. Hani hane içerisinde çalışmayan bir eşiniz varsa, uzakta çalışan bir eşiniz varsa ya da işte bir dostunuzla artık bu buluşmanın Hani planı yapılıyor gibi çıktı. İki kişi birbirine o kadar güzel sarılmış ki. Şimdi bu iki kişi arkadaş olan iki kişi olur, sevgili olan iki kişi olur ama 8 rakama çıktığı için evlenebilecek imkanı olan ya da evlenmek isteyen iki kişiden bahsediyor. Hane içerisinde sorun eşinizle olabilir ya da işte partnerinizle. Şimdi bu insan size sarılmış ama onun sırtında incecik kuyruklu bir tilki var. Siz tilkiyi göremiyorsunuz. Tilkinin kuyruğu aşağı sarkmış. Size sarıldığı için bunu göremiyorsunuz ama dış çevredeki birileri görüyor şekilde çıkmış. Belki hani bir olay olabilir. Yani böyle senin anlam veremediğin, senin bilmediğin şeyleri dış çerçeveden bakan insanların yorumu daha farklı olabilir. Onlardan görüş ve tavsiye alacak olabilirsin ilişkilerinle alakalı, bir durumunla alakalı. Çünkü o sırtına yapışan tilki bir tek dış çevredekiler görüyor. Siz göremiyorsunuz, onu söyleyelim. E harfi olabilir bu işinizin veya kimsenin isminin içerisinde. Öyle bir görüntü var. Yani birazcık dikkat edilmesi gereken, bazı durumlara dikkat edilmesi gereken bir hafta diye düşündüm. Şöyle süzdüreyim. Bakın kalbe dert olan şey buraya aslında toplu şekilde düşmüş. Sonrasında bakın onun atımı var, görebiliyor musunuz? Kalbe dert olan şeylerden kurtulma. Tabii bir endişeli, böyle kuruntu yaptığınız, çok kaygı yaptığınız, vesveseli bir haliniz de olabilir. Onlardan hep arınma var hafta itibariyle. Çok güzel bir akış var. Düşünceli gördüm sizi. Çok düşünüyorsunuz. Şöyle akıp gelsin. Görebiliyor musunuz? Yavaş yavaş akıyor ama bazı şeylerin hani sindirilerek yaşaması. Hani bitmesin dediğimiz o güzel hani anlar vardır ya. Sanki onlardan birini bulmak ve onu yaşamak diye düşündüm. Burada hem de manevi zevk alan bir insan var. Elindeki kitabını okuyan bir insan var. Görebiliyor musunuz? Çok güzel bir akış. Bu akış aslında sizin manevi gücünüzü de temsil etti. Şimdi iç ortamında düşünceli olarak çıktınız dedik. 3 tane düşünce var. 3 ayrı olaya karşı. 2 tanesi böyle sanki işte yakın çevrenizle alakalı gibi, sizinle alakalı gibi. Bir tanesi çocuklarınızla olabilir. Şimdi bir kişi de böyle bir eline terazi kefesini almış.
Görebiliyor musunuz? İki kişi oturtmuş bu teraziyi. Birinde bir başka, birinde bir başka kişi var. Dengelemeye çalışıyor. Hangi taraf ağır basarsa. Yani tabii bu bir eşitlik meselesi olamaz diye düşünüyorum. Hani çocuklarınız arasında bir ayrım yapacak durumunuz yoktur elbet. Ya da başka bir durumunuz yoktur. Ama burada sanki bir şeyleri ölçüp tartmaya çalışan, hangisinin sizin için uygun olduğunu anlamaya çalışan bir insan olarak yorumlayacağım. Yani bu bir durum da olabilir. Kişi olarak çıkmış ama yine de bir kişi daha ağır basmış, havaya kalkmış elindeki o kefe, görebiliyor musunuz? Diğeri biraz aşağıda kalmış. Demek ki size hayırlı olan her neyse onu seçeceksiniz demektir bu. Böyle bir yorum yapalım. Tabii bu kişi de olabilir ama hani ben seçim noktasında düşünmüyorum. Yani iyiliği dokunan biri olmuştur, kötülüğü dokunan biri olmuştur. Hayatında halen tutuyorsundur. Onların değerlendirilmesi yapılacak demek hafta itibariyle. <clears throat> Şöyle bir eril dişil alalım. Bakalım neleriniz var. <clears throat> Değnekler çok fazla geldi. Değnekler değişimin habercisi. Hem de sevgili dostlarım şöyle bir şey var. Haberleşme süreci bekliyorsunuz. Zaten dışarısında hani bir horoz görüntüsünden bahsettik. Ve burada tabii ki başlar bandajlı, sargılı. Bir şey sizi üzmüş ve geri planda bırakmış. Ve hani şöyle söyleyeyim, yaptıklarınızın telafisinin yapılmayacağını düşünüyor olabilirsin. Beklenilmeyen bir sonuç gelmiş olabilir. Ama halen var olan şeyleri korumakla meşgulsünüz. Var olan değerlerinizi korumakla meşgulsünüz. Bunun için ayakta duruyorsunuz. Sabırlı tavırlarınız haftaya damgasını vuracak diyelim. Onun haricinde böyle <clears throat> metanetini koruduğun, gücünü koruduğun, var olan değerleriniz için ayakta durduğunuz ve bir konunuz için halen tek başınıza mücadele verdiğinizi gösteren kartlar var. Mahkeme kartıyla birlikte Oluruna bırakılan işler varsa bunların tekrardan gözden geçirilip toparlanma süreci başlayacak. Burada yine bir haberle birlikte coşku duyan, tekrardan diriliş gösteren insanların varlığı söz konusu. Yani öyle bir hava gelecek ki seni mutlu edecek. Öyle bir şey olacak ki ya da olmasını istiyorsun diyelim. O havayla birlikte mutlu olmayı planlıyorsun. Yani benim şu işim olursa kendimi daha iyi hissederim diye düşünüyorsun. Ve bakış açılarının değişmesi lazım. Yani burada tabii canınız sıkılmıştır herhangi bir şeyden. Yani bu fiziksel olarak da olabilir, saçlarınız, kıyafetleriniz, bunları değiştirecek olabilirsiniz. Ama daha çok sanki başka bir açıdan bak da rahatla anlamını taşıyan kart. Maddesel bir bütünlüğü de elinizde koruyarak çıktınız. Var olan bir şey var. Anlatabildik mi? Böyle bir durumunuz var. Parıldayan her şeyin gelmesi zaten burada maddi olanakların, imkanların fazlalaşması, yani bolluk anlamını taşıyor. Ve sevgili dostlarım, bakın yine bir terazi kefesi geldi. Biraz önce yorumladım. Biraz önce alt tabakta çıktı. Hangi taraf ne sizin için iyiyse, hangi taraf ağır basacaksa ya da bastıysa o tarafta bulunacaksınız. Ya da işte değerlendirilmesi yapılacak iyi veya kötü şeylerin. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Evet, gerçekten böyle bir durum var olabilir. Çünkü başlar bandajlı olarak çıkmış dedik ya, bir problem var. Henüz çözemediğiniz bir problem var. Bu problemin karşı tarafın çözmesini bekliyorsunuz. Beklerken akış gösteren bir hayat var. Yani siz biraz haftaya kendiniz için bir şeyler yapacaksınız. Kendi değerinizi bildiğiniz, kendiniz için mücadele ettiğiniz bir hafta olacak. Ondan sonrasında hani karşı tarafta bir toparlanma sürecine geçecek ve olayınız değişmiş olarak çıktı aslına bakarsanız. Burada bir haberleşme süreci var. Bir şeylerin etkin şekilde kullanılma hali var. Yani bu insan boşta geçirmeyecek gibi. Yani bir söz söylemek istiyorsa onu söyleyecek, bir şey yapmak istiyorsa bunu yapacak, telafisini yapacağı şeyler var. Bunları söyleyelim. En azından pişmanlığını dile getirme gibi, bir özürde bulunma gibi hali söz konusu. Evet sevgili dostlarım, sizler için haftalık bakımımızı yaptık. Dilerim mutlu, keyifli, sağlıklı bir hafta geçirirsiniz. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.